İki monitörüm de aynı kavisli olması çok hoşuma gidiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz, e, siz bilmiyorsunuz ama aslında çok güzel bir yer.
Mouse'un da bu boyutu tam elime göre ve hassasiyetini çok beğeniyorum. Klavyem HyperX'in Red Switch mekanik klavyesi. Sesi de bu şekilde. Koltuğum X-Vega'nın Lunar Active R G B oyuncu koltuğu.
E, yeni eve taşındık.
Ben buna aşığım. Hem çok şık hem de çok rahat.
Belediye başkanı olduk
Kulaklığım da böyle ortalama bir kulaklık. Kasam toplamak
arkadaşlar. Arkadaşlar e, burası bizim evimiz oldu artık. Otelde yaşıyoruz. Burada çok zengin olduk. Arkadaşlar e, kameramız var işte. Şimdi kızım uyuyor. Onu uyandırmaya gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, çıktık. Kızım uyan hadi. Ne oldu anne? Ee, hadi gel bakalım. Hadi giyinelim bakalım. Hangi kıyafet giymek istersin? Bu. Aa, arkadaşlar şey mi geldiniz? Hoş geldiniz. <laughs> Neyse kızım. Hangi kıyafeti giymek istersin? Anne şey. Şu. Bu mu? Evet. Tamam. Çıkarayım mı elimden? Çıkar. Tamam kızım. Şimdi seni yıkayayım mı? Yok. Hep tamam. Bugün nereye gideceğiz? Nereye? A V M'ye. What the fuck? Kızım. Dur, nereye gidecektik ya? Hmm, nereye gidelim? Bilmiyorum. Kızım bence şeye gidelim. Neye? Ay nereye gidelim? Şeye gidelim. Hmm. Yemek yemeye gidelim bence. Anne. Her şey şaka mı yapıyor? Yok, gerçek yemek yemeye gidelim bence. Hayır anne. Nereye gidelim? Fotoğraf çekilmeye. Tamam, gideriz. Tamam, neyse her yere gideriz.
Şimdi kızım. Evet evet evet. Şimdi nereye? Ne yiyelim? Ay ne yiyelim? Anne. Hangisi? Bundan. Tamam tamam. Aldım. Hadi bakalım. Bunu da al. Kızım. Anne şimdi böyle mi? Aa anne ne arıyor yaptım? Yaparım ben. Neyse. Al bakalım sana şimdi meyve suyunu. Şunu alalım. Al bakalım ya. Anne sen ne yiyeceksin? Ben kahvaltı yap. Şimdi ondan birazını ver. Ay ben kahve alayım neyse. Ay neyse ya ben kahve alayım dur. Kızım ben geldim. Anne hoş geldin. Hmm. Ben televizyonu açsana. Tamam kızım. Açtım. Hmm, tamam. Çok iyi ya. Anne ben de ondan istiyorum. Neden bana vermedin? Şey, şey kızım. Neyse. Üf ya neyse. Kızım sen başka bir yere otursana. Bunlar. Burada dursun. Bu da şurada dursun. Ay bu niye açık be? Kızım gel gidiyoruz. Ben telefonu alacağım mı? What the fuck? Alırım.
Gidelim hadi. Geldik kızım. Çok güzel değil mi? Evet anne. Otur şuradan bir kamera da alalım. Tamam, bu kamerayla artık video çekebiliriz. Gerçek mi? Hı hı. Ee, bu kıyafeti ben de saklıyım. Aa! Anne ne yaptın? Bakar mısın şey? Kızım, artık teşekkürler. Rica ederim. Anne düşeceksin. Kızım düşme. Merhaba. Aa! Aa! Merhabalar. Merhaba. Ay, o kimdi la? Kanki tanıdım. Kızı. Evet tanıdım kanka. Çok ünlüler onlar. Bakar mısınız? Ne oldu? Sizin adınız ne? Size ne? Sana ne? Size ne ya? Kendi adımı kendime saklıyorum. Allah Allah. Kendi adımı kendime saklıyorum. Hiç kimseye söylemem adımı. Ve siz hırsız olabilirsiniz. Ay, ay ne terbiyesiz. Kızım ben ineyim aşağı. Kızım bak ne buldum. Kıyafetlere bak. Anne muhteşem. Pembesi evde var benim. Replik olarak. Arkadaşlar şey kameraman gitti, o yüzden ben bir tane şey aldım. Yani ne kamera aldım, bundan çekiyorum. Neyse arkadaşlar öyle işte. Şimdi gel kızım, alın alın. Ay sağ olun Allah. Ay bu ne ya? At, at. Ne yaptınız siz? Bir şey tıklıyorum. What the fuck ya? Anne oyna anne. Kızım, kızım, bilmiyorum.
Adam ne? Hmm. Hmm. Ay biz de yapalım bari. Kızım çek sen beni. Tamam. Anne. Koyayım şöyle. Yani bunu eve götürüp yeriz. Anne ya. Onu ben yemem. Yiyeceksin kızım. Nimet o. Ay. Anne küçücük balık. Evet. Hanımefendi bütün balıklarımı bitirdiniz. Bana ne bitirelim. Ay ne olur balık. Hadi bakalım geliyor. Gelecek mi? Hanımefendi öyle yaparsanız gelmez. Hanımefendi. İlla bunları mı kullanacağız? Evet. İlla kullanacağız. Aa, ahtapot. Anne çok güzel. Evet kızım çok güzel. Ee, bir kutu daha getirsen kızım. Tamam anne. Hizmetçi nerede ya? Kaçtı mı? Ben nereden bileyim anneciğim? Gerçekten sinir. Bakalım. Attım. Aa, aynı balık geldi. Vallahi kusura bakmayın ya. Ay bir şey olmaz, alın alın. Kurban olayım. Alın siz ya, bir şey olmaz. Ben yine toplarım zaten. Bir sürü var gemide. İnşallah koyabiliriz yani, bitmez. Abi bitti, ne yapacağız? Hanımefendi alın. Allah razı olsun ya. Allah.
Hmm, şimdi bakalım. Kızım artık eve mi gitsek? Burada çok durduk. Akşam olur birazdan ve akşam olur. Kızım bak ne oldu? Akşam oldu gel. Anne ya şeye gidecektik. Ben sana gel bundan alayım o zaman. Biz bir tane istiyoruz. Tamam. Aa, burada bir şey. Alalım mı kızım hepsinden gelince toplarız. Balık alırız. Olur anne. Dur kızım bekle. Bakar mısın? Ha. Bize balık toplar mısınız biraz? Hı, tamam. Kızım çok seviyor da onu balık. Hmm, tamam. Hmm, bir tane bundan aynı balık. Hanımefendi, hanımefendi yırtmayın. Alın bunları. Ben de bitti endişeleniyordum ya. Ay, ay çektim. Getirin getirin şeylerini. Tamam bitti. Yeter mi bu kadar? Yeter yeter. Tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin, kolay gelsin. Teşekkürler. Görüşürüz. Tamam kızım gidelim mi? Anne ya. Öf gitmemiz lazım. Ay kalktı kızım sonunda ya değil mi? Evet anne. Bunları mutfağa koyayım ya ben koydum. Hadi. Kızım geldik. Hadi bakalım. Seni yatırayım ben var kamerayı. İyi geceler arkadaşlar. Hadi bakalım. Hepsini de tak. Hadi iyi geceler kızım, iyi geceler anne. Ben de yatayım. Geldim. Geldim. Ay ne yaptım ya ben? Ço- çocuğum, çocuğa bak ya. Bir hayatında ilk defa patladı çocuk.
Neyse. İyi geceler arkadaşlar. Ben bunu giyeyim. Tacımı da koyayım. İyi geceler arkadaşlar. Hepinize. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Alttaki bildirim tuşu, abone olmayı, bildirim tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde bekliyoruz. Like, like, like. Görüşürüz.